Merhaba arkadaşlar, Teknosab'dan bir bölüme daha hoş geldiniz. Hunger Games'in üçüncü bölümü. Bugün yanımda eee Kaan var.
Merhaba arkadaşlar.
Hemen şurada yeşil. Bu arada premium oy- oynuyorduk, o yüzden şey eee
Of, güzel oldu. Güzel başladım ben.
Oha lan, Diamond kılıç nasıl çıktı bana?
Çıkmış işte.
Bundan çıkıyor muydu la? Ben hemen çıktığını bilmiyordum ben.
Bana zırh geldi.
Buralarda chest vardı double ya. Hatırlıyorum. Altında mıydı bunun? Dur, aa buradaymış. Tüh Allah.
Bak eğer ölürsek videoyu durdur da diğer odalarda başlarız.
Biliyorum biliyorum.
Neredesin sen bu arada? Spam'a doğru gel de. Chest'i arama şimdi.
Benim baya baya. Neredesin sen?
Ha dur, chest buldum. O kadar gizli bir yere saklamışlar ki yani. Hiç bulamamazlık yani.
Bende diamond kılıç var, sana demir baltam var.
İyi güzel. Bende altın kılıç var. Ne boka yararsa artık.
Ve açıldı şey.
Yeter ki kılıç olsun, yeter bana. Şimdi sen ne taraftasın onu bana söyle. Ben seni bulurum.
Ben şu ortalardayım.
Tamam bir dakika, chest buldum da ona geçeceğim şimdi sana.
Şu mavi adam, aa, mavi adamı öldüreceğim. Mavi mavi mavi. Adamda lag var lan.
Sana zincir bot vereceğim de. Şimdi sen neredesin bana söyle.
Ya adamdan ne çıktı?
Spam'a doğru gel. Spam'a doğru.
Ortaya mı?
Aha ortaya.
Ortadayım.
Dur şimdi orta gözüküyor. Ha gördüm. Dur şimdi seni bulmam lazım ben.
Ortadayım.
Efendim anne. Tamam geliyorum.
Oha, bir chest'i boşaltmamışlar yalnız, şaka maka.
Geldim. Bakayım.
Lan o kim? Ha sen misin?
Ben. Aa, sana da varmış ama neyse. Bana demir balta atsana.
Ah.
Altın kılıç boktan abi.
Bende var lan, niye atıyorsun ha? Ortada kalmasın ha lan. Oğlum.
Oğlum bende var var.
Neyse tamam. De gel gel.
Ama oku harcadım. Neredesin?
Bende de ok var. Ama bir tane.
Şimdi tarafa doğru gidelim mi? Tarafa. Hadi gidelim.
Nereye?
Chest var. Biftek buldum. İstiyor mu yemek?
Kartopu attı mı? Kartopu ha, olur.
Ah. <coughs> Enç masası var. Şimdi biz ne yapacağız?
Burayı boşalttım ben ya. Burada şeyde chest var. Burada değil de biraz daha ilerisi.
Nerede şimdi ne yapacağız?
Devam et ya abi. Evet, evet.
O kadar kötü yer düşmüşüz ki yani.
Aa bak şu ağaçtakini. Aa pardon pardon pardon. Şu ağaçtakini alalım diyeceğim.
Oğlum bana vurma. <laughs> Yemek yok zaten.
Al al al.
Al bir tane.
Sağ.
Ha bunu ben alayım, sen içeridekine bak.
Oh.
Oo demir kılıç. Al demir kılıç daha iyi vurur.
Burada.
Al. O senin demir baltan beş vuruyor değil mi? Al demir kılıç vereyim gel. Al. Bak şunu al, bir de şunu al. <laughs>
Abi de, alt- altın kılıcı niye atıyorsun ki?
Ne bileyim ya. Şöyle.
İki tane altın kılıcım var satılık.
Aa, orada chest aldın mı oradaki?
İçerideki mi almadım? Yok burada zaten chest yokmuş lan.
Lan niye almadın? İyi almışlardı. altı tane okum var, yayım da var.
Ben aldım onu.
He. Aa bak şurada bir chest var.
Kartopu geldi, biftek geldi, bir de balık geldi pişmiş.
Buraya nasıl çıkacağız kanki?
Nereye?
Buraya buraya bir de.
Açarsın öyle ya. Ya da sen bana vuracaksın ya da
Tamam açtım açtım. Ee, taş balta.
ne çıktı?
Bir de kartopu dört tane. Kartopu çok işime yarıyor da denizde. Adamı uzaklaştırıyorum. Bam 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 bam. Vuramadım nasıl?
Oğlum bana niye vuruyorsun lan?
Kartopu oğlum ne olacak?
C- İşte can götürüyor oğlum. Kartopu bilen de can götürüyor.
Harbi mi? Ben ka kartopunun götürdüğünü bilmiyordum.
Biraz götürüyor ya.
Çalışma masası var. Bir şey yapıyor mu çalışma masasından? Bir şey yapacağım mı?
Oğlum demir kılıç bilen var yani gerek yok.
Abinize. Aha chest. Güzel. Şuraya gidelim. Şu e, şurada bir şey var ya.
Aa dur fırında bir şey pişiyor. Fırında bir şey pişiyor.
Ne pişiyor?
Abi bir şey bak fırın pişiyor gözüküyor ama bir şey pişmiyormuş. Ne kadar saçma lan.
Evet. beş dakika oldu şu an. Uzun sürmesin mi?
Abi bir adam bile yok lan. Sanki terk etmişler.
Sen neredesin? Gel gel.
Arkandayım.
Kaan'cığım al telefonu burada yavrum.
Tamam ver.
Hadi yavrum.
Tamam anne.
Şeyimiz şey oldu.
on bir kişi kaldı yalnız ha.
Bu tarafta o. Niye düştüm lan ben? Bak buralarda tuzak falan vardır. Diyeceğim, ben direkt atladım chest'in üstüne. Burayı, o chest'i ben aldım.
Sen
O chest'e gitmene gerek yok. Orada daha var.
yok. Burada chest olduğunu bilmiyordum ki. Nerede?
Şuna yarım kalp bilmesin.
Nerede?
Şu bir tane.
Aa, abi bir tane biz şeye bulmamız lazım şart hem de.
Burada resmen parkur var ya.
Abi bir tane şuraya. Abi chest var yukarında görmüyor musun?
Hani. Oo görmedim.
Al şunu. Gel.
Ver.
Gel şunu al.
Oba adamsın.
Abi burada ha chest almıştık.
O aldık aldık. Ben daha demin de var.
Anne tamam geliyorum.
Ne oldu da ona göre video durdururum ben.
İlacı alsana.
Yok oğlum yok. Annem gidiyor sana.
İlacı almayacağım mı?
Gel gel, nereye nereye o kumlu bölgeye çıkacağız. Aa chest. İki tane elma buldum. İkimize de birer tane. Gel gel.
Yok.
Burada burada double chest vardı bak, iyi hatırlıyorum. O taraflarda da vardı da bak.
Neredesin oğlum sen?
O kum dağa çıkıyorum bak.
Daha dolma yemiyor mu?
Sen he dağ dağda ismin gözükmüyor lan.
Nereye gidecekmiş?
Sıktı yiyecekmiş filan. Şu kirlenmesin.
Geldim.
Sen düştü.
Kaan bak telefonu güzel.
Anne tamam ya. Abi,
Ben yukarı doğru çıktım valla.
Demezsin yani.
abi yemek lazım bana.
Ver gel atayım gel. Bir tane elma atayım sana.
Abi daha adam adamın adam Assassin's Creed ya.
Yarın verirsem o zaman. Ya.
Kim?
Sen
<laughs> Bir tane daha buldum ama içi boş. Neredesin sen ya?
arkandayım.
Hani?
Dur arkandan geliyorum.
Ha. Gel.
Şeyden inersin, Mecidiyeköy, Mecidiyeköy'den de şey binersin.
Oğlum burada değişik mekanlar var lan.
Orada şey chest'i aldım.
Merdivenden çıkarsın. Şeyden aşağı sağdan
Gel bak şey atacağım sana, elma
Arkandayım.
devam ediyorsun alttan.
atacağım gel.
İleriden yukarıda
Al bak geri
Dur oğlum be.
soldan yukarı çıkarsın.
elma attım ha.
Sağ.
Şeyin, Prens Parkı'nın oradan binersin şeye, T T bile.
Balık istiyor mu?
Oğlum. <laughs> Sen yemek yoktu. Aa bak chest.
Bir, bir tane balığım var oğlum.
Oradan oraya epey bir mesafe var. Oradan oraya karışık olma.
Oğlum adamlar planlamış resmen.
Ya şişliğe minibüse bineceğim orada.
Bir dakika.
Ya minibüse bir tane minibüse oradan kalk.
Aa burada chest var.
Gördüm.
Tamam oldu. Hadi gidelim. Sabah gel.
Bazı chestler hep boş oluyorlar. Nedense bilmiyorum.
Bu da boş ya.
Abi adamlar kesin bizi öldürecek o kesin de.
Yo. T M değillerse biraz zor.
Çünkü şey.
T M değiller. Çünkü elimde diamond kılıç var.
Oğlum sen ne diyorsun? Biz sabahtan beri oynuyoruz bu serveri. Biz abi suya atlayacağıma şey atlıyorum ya.
Gel gel.
Şimdi bu ne işimize yarayacak? Anlamadım ben.
Bu chest de mi boş ya, yeter.
Boş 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 boş.
Assassin's Creed. <laughs>
Ama ses ses görmeyin. Abi yine chest var ama.
Hoba, chestplate ve kafalık ve oba. Çünkü zincir e, şey daha iyi zincir.
Abi chest. Ben alayım bari onu.
Hiçbir şey yok ki.
Abi dur çıkamıyorum. Heh. Abi bir tane chest.
Öldüm. Assassin's Creed'lik bu kadarmış. Neredesin lan, gel buraya. Korkma la benden.
Ne yapıyorsun kanka?
Aa yine chest.
Kesin boş.
Nereden bildin? <laughs>
Hep boş oluyor.
Yeme benim yemeğim kalmadı. Fazla.
Bende bir tane balık var. O da fakirlikten ölüyor.
O sende hiç yokmuş. on dakika olmuş.
Neyse. Yani ölürsek videoyu bitir bence.
Yok ne bitireceğim ya. Bence buraya kadar iyi geldik. Değil mi arkadaşlar yani? Hiç bit e, bitireceğim zaten. Durdurmayacağım ki, bitireceğim.
Evet durdurmayak da yani hayvan gibi dakika gidiyor. Öyle bir şey.
Diamond aldık. Oradan nasıl diamond çıktı benim hala aklım ona ermedi ya.
Oğlum bu serverde kolay şey çıkıyor. Diamond çıkıyor.
Normal M C S G olsaydı.
İşte o zorun. Abi adam fırına şey koymuş ama gözükmüyor. Nasıl bir şey? Ya bu bir dakika dur ya.
Gel chest bulalım.
Onu yiyeceğim mi?
Yok. Yerim ben yerim hadi.
Ha?
Yerim yerim diyorum yerim.
Tamam.
Gel gel.
Abi açlık bana vurdu. Ay.
Benim de bir tane şeyim var. Ok, yemek yemek. on tane okum var, yayım var. Uzaktan halledeceğim. Geleni ilkten vuralım. Şöyle bam bam bam. iki üç tane yapıştıralım. Sonradan go go go. Senin hiç yemeğin var mı?
Yok.
Ah. Benim de bir tane bifteğim var. Aa adam adam.
Bir dakika. Nerede? Alak onu abi, ben onu alacağım. Gel lan buraya. Yeterli. Açlık başıma vurdu oğlum.
Değil.
Oğlum. <laughs> Oğlum ciddi bir konum hadi lan.
Oğlum benim bilgisayar kastı. Sen şu vur, vur şu ibneyi.
Oğlum dur önünde. Lan kim kime vuruyor? Lan ne oluyor?
Vur şu ibne adamı.
Abi öleceğim. Öldüm lan.
Adam öldürürse helal ona. Lan ne yaptık biz? Mallık yaptık ha orada. Bayağı mallık hem de. Ulan da oğlum benim bilgisayar biraz kastı ya.
Abi çok be,
Ama benim parkurluklarımla beni biraz zor yak.
be yok. Yok oğlum yok yok. Server laglı. Acayip lag var yani serverda. Söyleyeyim.
Of, adam Iron Chestplate falan kaptı yalnız ha.
Yapar oğlum, niye yapmasın?
Bilgisayar kasmasa her türlü alırım, her türlü. Ya bandicamdan çekiyorum ya, o yüzden kasıyor. Ondan da değil, bir program açık. Özellikle Skype'den kastırıyor.
Jobs sekize çeksene. Ya da Fraps.
Ha. Yok, Fraps yok ki bende.
Fraps'ta hiç kasmıyor yani söyleyeyim.
Ne yükleyince kas, sen söylersin videodan sonra. Aa, yemek yok. Sıçtı.
dokuz. Ben dokuza girdim. Sen ölmedin mi?
Video hala devam ediyor.
Neyse dokuza gel.
on üç dakika oldu.
Neyse yirmi dakikada bırakak bence. yirmi üç daha olur yani. Oo güzel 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 güzel. Altın don geldi.
<laughs>
Espriciyim.
Allah'ım ya, lütfen chest çıksın, golden apple falan.
Filan milan.
Huba ilk golden apple dedim, normal elma çıktı. İyi, ona da o da şükür.
Ne, sen dokuza girdin mi?
Yo, girmedim. Şu an videoyum, videodayım diyorum ya. En fazla yirmi beş dakika yapacağım, sonra artık en fazla otuz yani. <laughs> Sınır. Çünkü sıkıcı olur Hunger Games.
Abi bir de şey lazım bana. Keşke beraber girseydik.
Adamla Adamla savaşacağım ya, neyse gelsin. Gelsin savaşacağım. Bunun altında da olabilir mi acaba?
Aa chest. Abi adamlar çok hemen alıyorlar. Nasıl alıyorlarsa.
Aa, deathmatch'e deathmatch'e beş saniye. Eyvah, ben unuttum lan deathmatch'in olduğunu.
Aha şimdi sıçtık beyler. Hepimize hayırlı olsun.
Aa, ben arkadaş biraz da bilgisayar kastım aradım. Ama neyse arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Ee, görüşmek üzere, iyi günler, iyi oyunlar, iyi oyunlar. Görüşmek üzere.